Herkese merhaba. Bu videoda ejderhaların yükselişiyle karşımıza gelen Yasak Beşli'yi inceleyeceğim. Abone olup like attıysanız hadi başlayalım. Öncelikle Yasak Beşli'nin sevdiğim taraflarından başlamak istiyorum. 18. sezonda özellikle Ras tarafından bir efsane olarak anlatıldı. Dilleri yasaklandı, tüm dünyaya hükmetmişler, yasaklı teknik Shatterspin. Bir kere zaten ismi bile Yasak Beşli olduğu için biz hayranları heyecanlandırdılar. Arkadaşlar, bir dizide eğer bir figür güçlü karakterler tarafından öve öve anlatılıyorsa ve eğer o figür ortaya çıktığında da icraatleriyle de anlatılanları destekliyorsa o karakter iyi yazılmış demektir. Yasak Beşli'nin bir diğer iyi tarafı da tekniklerinin Cinder'ın icraatleriyle güçlendirilmesidir. Yani affedersiniz ama Cinder tam anlamıyla ninjaların içinden geçti. Ve bunu Yasak Beşli'nin efsanevi Shatterspin tekniğiyle yaptı. Bu da Yasak Beşli'nin çıkışına güzel bir ön hazırlık yapıyor. Yasak Beşli'nin karakter tasarımlarını da çok seviyorum. Özellikle taktıkları şapka korkutucu ve havalı bir karakter tiplemesi yapıyor bence. Yasak Beşli'yi özellikle Rox'u izlerken ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü hep gizli bir planları var havası veriyor ve ne yapacaklarını merak ediyorum. Bunlar hep Yasak Beşli'nin iyi yanlarıydı. Şimdi kötü taraflarına geçelim. İlk kötü yanı ninjaların yükselen ejderhayı Kanlı Aydan önce öğrenmesi. Bunun kötü yanı ne diyecek olursanız, bir kere yükselen ejderha Shatterspin'in tek antisi. Ninjalar bu tekniği öğrenmeden önce Cinder Shatterspin ile büyük bir görsel şölen yaratırken Yasak Beşli geri geldiğinde ninjalar çoktan tekniği öğrendiği için Yasak Beşli'nin en büyük kozu olan Shatterspin çok zayıf kaldı. Ve bunun sonucunda aynı teknik o kadar da heyecan yaşatmadı. Bir diğer kötü tarafı yükselen ejderhanın Shatterspin'den güçlü olması. Tamam, anlıyorum. Ninjaların dünyayı kurtarmak için bir tekniğe ihtiyacı vardı fakat bunu en azından Shatterspin'le eşit yapsaydınız ki Yasak Beşli sönük kalmasın. Hatta bence Cinder ve ninjalar tekniklerin daha düşük bir versiyonunu öğrenselerdi. Bu şekilde Yasak Beşli anlattıkları kadar güçlü olurdu. Özetle Yasak Beşli hazırlığı çok iyi yapılan fakat ortaya çıktığında icraatleriyle çok sönük kalan karakterlerdi. Son olarak element güçlerine de değinmek istiyorum. Yani başka element mi bulamadınız? Korku, böcek sürüsü, çürüme falan çok saçma olmuş. Böyle güzel karakterlere bu elementleri hiç yakıştıramadım. Bence yazarlar Yasak Beşli'yi yazarken biraz çuvallamışlar gibi. Bu videoluk bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.